Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Menderes abimle birlikte Chivalry Medieval Warfare oynuyoruz.
Aynen öyle arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ve ben bir kill aldım ha kayda girmeden evvel.
Ay.
Bak bak skor tablosuna bak. Bir daha alamayacağım için gösteriyorum.
Aynen, sen başka sevdin Chivalry'yi ya. Sen çok başka sevdin yani.
Abi bir, bir de düşman ayırdı edebilsem.
Aha! Aha abi gel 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 gel.
Geliyorum da düşmana ayırt edemedim ben. Ne oluyor?
Abi şansımıza sıçayım.
Experience falan geliyor bana, ne oluyor?
Victory kazandık ya.
Ne yaptık da kazan?
Bilmiyorum abi.
Beni kim kesiyor? Tap tuşu açık.
Ben kestim seni.
<laughs> Ulan eksi on puan almış bir de ya. on beş saniye bekleyelim de bari yeni oyuna geçsin.
Ulan senin kafanı istemeden ben kestim ha.
Beni ben tam var ya hangi bilmem nenin çocuğu kesti diyeceğim, adam ben kestim dedi ya.
<laughs>
Abi yok böyle bir şey. İyi ki, iyi ki ağzıma hakim oldum yani, iyi ki.
Yani bence de kanki. Hiç şey yapma yani.
Abi kazara kuru kuruya gidiyordum vallahi.
Mason, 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 mason.
Mason, mason girdim masona. Girdim masona.
Ya abi.
Gördüm. Aha birinci sırada başlattı beni.
Tamam, bu senin son birinci sıra sıralığında artık.
Değil mi, değil mi?
Artık yapacak bir şey yok. Hadi gel. Bu arada W'ya basıp Shift'e basılı tutunca koşturuyor acı.
Bir yeri defantlamam gerekiyor galiba. Tamam.
Ve bunu yaparken C'ye basarsan bağırıyor adamı. Koşarken tabi. Bak böyle giderken değil, depar atarken.
Ha. Tamam anladım. Abi biraz az anırır mısın ya?
Tamam.
Kayıtta vallahi senin sesi duyamayacaklar adamın anırmadan.
Ne yapayım?
Aa, ne biçim anırıyor?
Ben mi anırıyorum?
Samet abi merhaba. Merhabalar hocam, merhabalar.
Wow! Ya bizim Ottoman Empire ya benim abonelerden.
Merhabalar, merhaba. Abi biri geliyor, bu düşman mı dost mu? Nereden bilebilirim bunun dost mu düşman mı olduğunu?
Aa, aldım onu çünkü görürsün.
Ha, bizim okçuya doğru gidiyor. Nasıl? Aa, ulan biri arkama vurdu. Biri arkamdan vurdu.
Abi
Ok attı. Abi bu kim? Bu bana niye vuruyor? Sen bizdensin lan, sen bize niye... Aa, bana, ben, benden değilmiş. Kimdensin sen ya?
troll, troll bu ya. Al abi geldi düşman bu.
Abi bizden bu herif. Bizden bu herif.
Bip çocuğu yüzünden öldürdü. Bip yani.
Bir şey soracağım. Bu benim arkadaşlardan biri ise, yani benim Steam'imde falan ekliyse oyun sonu benden çekeceği çok büyük söyleyeyim. Ama bizden biri değil. Ya ben biliyorum abi, ben her videoda söylüyorum.
Ya
Bizi izleyen insanlar kaliteli insanlar diye.
ya ben bakıyorum acı. Sen neredesin abi? Doğdun gitmişsin, hiç beni beklemiyorsun.
Bekliyorum bekliyorum.
Bak bizim Ottoman Empire.
Çalıların oradayım.
Ana çalılarda ya. Şşt. Bak. Ha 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 ha.
Pusu pusu.
Gel buraya.
Tövbe estağfurullah.
Ha ha.
Tövbe estağfurullah.
Abi bizim Ottoman.
Abi geldi bak, geldi, manyağı biri geldi.
Abi sen adamla mücadele ederken başka biri gelip bizi arkadan kerkinle
Samet beni öldürdün!
Seni mi öldürdüm?
Beni öldürdün! E, listeye bak, eksi on, eksi on.
Nasıl oldu o iş? Ya ben kim kim bilmiyorum ki. Kim kimden?
Ya abi mavi düşman diyorum ya. Nasıl görmüyorsun abi?
Ya seçemiyorum, seçemiyorum.
Ya nereyi seçemiyorsun abi? Mavi mavi görüyorum diyen sen değil miydin?
Ya mavi mavi görüyorum da anlayamıyorum, ayırt edemiyorum.
An abi nasıl ayırt edemiyorsun maviyi ya?
Ya vallahi ayırt edemiyorum. Şu bizden mi misal? La bu hangi renk? Sen de beni beklemeden gitmişsin. İ, i, bak beni beklemeden gidersen ölürsün.
Ya abi ilk önce sen renkleri ayırt et. Maviyi ayırt edebiliyorum diyorsun.
Ya e, anlayamıyorum. Aa hocam sen bizden misin ya?
Turuncu olan bizim. Bak biz turuncuyuz, tamam mı? Turuncumsu olan biziz, tamam mı?
Ya ben bilmiyorum rengi.
Abi turuncu demiyor mu? Abi kırmızıyı turuncu görüyorum demedin mi sen bana?
Abi öldüm. Ya neyini gördüğümü bilmiyorum. Abi renkler çok karışık, anlayamıyorum.
Ebenin ebeninki ebeninki eben eben eben.
<laughs> Anlayamıyorum.
Allah Allah. Beter ol kanka.
Anlayamıyorum ki. Tam alışır gözlerim. Alışır, tam,
Kendi adamım.
tam alışır gözlerim, sorun yok. Hocam şu mavi bizden değil mi galiba? Bu mavi galiba.
Abi bak. Abi bak yemin ediyorum var ya, sinir krizi geçireceğim. Allah kitap musaf ya.
Ben sen, aa bu sen miydin? Sen. Ka Bana <laughs> Abi beni niye kesiyorsun?
Kellen de git güzel gitti ha.
Beni niye kesiyorsun? Hayır yani beni niye kesiyorsun?
Sen oros çocuğusun. <laughs> Beni
Çüş. Çüş.
öldüren kahpe.
Oo arkadaşa güzel giydirdi. Lan ben de bana sö bana niye sövüyor diyorum ya ben de sana.
Yok lan, sana niye söveyim ben? Ay senin kelleyi aldım, adam bana saldırıyor.
Bana niye diyorum ana bacı sövüyor.
Onun çüküsünü keserim vallahi. Ya bizim adamlarımız bize top atıyor, olacak şey değil ya.
Ya abi ben sana bir şey diyeyim mi? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Nereye bir şey anlamadın abi?
Oyundan. Bak hangisi düşman hangisi dost bilmiyorum ben.
Abi yalnız makat man benim makata üç tane kılıç birden girdi ha. O nasıl oldu öyle?
What? <laughs> Ne oluyor lan?
Nasıl ne oluyor?
Abi biri top atara ölüyor, biri bizi ben hiç kimseyi öldü. Aa eksi beş diyor. O zaman ben birinden asist aldım.
Evet. Nasıl becerdiysen.
Okey. O zaman iyi bir şey yaptım demektir. Öğreneceğim.
Furkan geldi, bizim yorumcu Furkan.
Hmm, biliyorum. Furkan Döker.
Aynen Furkan Reis.
Furkancım.
Candır. Bizi koruyacak. Eminim bundan.
Abi Furkan da bütün ortaçağ oyunlarına hakim abi böyle. Adam bayılıyor ya. Abi üç kişi seni araya mı aldı? Ne yapıyor orada sana?
Yok bizim onlar, bizim bizim. Ya kafamda şeyi görüyorsun zaten.
Bunlar nasıl bizim? Adam sana vuruyor. Nasıl bizden?
Düşman abi bu düşman. Seni
Onu bana daha önce söylesene be adam.
Ya beni sen bak ultisi, sen hackersın, sen an- anneden doğma babadan olma tam bir şerefsizsin yani. Söylemek istemiyorum. Bak bu oyunda Samet'im, bu oyunda küfür etmemek için kendimi çok zorluyorum ama bazen dayanamadığım olabiliyor yani. Samet önümdesin ayrıca.
Ya ben ben küfür müfür. Abi beni niye beni ben, ben...
Hadi gel.
Seni var ya.
<laughs> Gel hadi.
Geliyor. Bağırmayı da öğrendim.
Shut up Turkish yes.
Ama yalnız
Ee, ult, ult, ultisi seni
anam. Aa birini aldım, birini aldım, birini aldım.
sikerün.
Nasıl becerdim bilmiyorum ama birini aldım.
Ultisi kanka sen geri gel, öleceksin orada bak.
Ben hiçbir şey... Abi bunu nasıl first person'dan third person'a geçiriyoruz?
L.
Ay canını yerim, bunu bana baştan desene ya. Ay o bizden, şu bizden. Biri bizden, biri bizden.
Ya abi arkacılık yapmayın ya.
Aa birini daha aldı. Sen bizden misin? Değilsin. Çok geç. Çok geç fark ettim. İyi la, birini aldım bari, ona seviniyorum. <laughs> Birkaç kişi almayı başardım. Ay ay ay. Hmm.
Ultisiye yardırıyorum.
Ben sakinim.
Ultisiye ben yardırıyorum. Bize, bize kürdo mürdo diyor. Canımızı, canımı sıkıyor şu an.
Abi sakin ol. Çüküne takma ya. <laughs> Affedersin yani. Kaç kuruşluk insan ki umursuyorsun yani.
What the fuck? Allahu Ekber. Saldırıyorum.
Ar- arkadan mı gelmiş?
Allah! Bana nasıl kaçıyorlar bak bak.
Arkadan mı gelmiş? Ben aşağıdakiyim. Arkadan biri gel. Onlar bizden ya. Aman ben niye böyle...
Nasıl bizden? Düşman hepsi.
Abi ben Furkan'la Furkan'ı senle karıştırdım. Furkan'ın üzerinde de yeşil var. Sorry.
Abi adamın üzerine baktığında adı yazıyor zaten ya. Yalnız bir kill almışım, bu bana hakaret yani. Ben bu oyunda e, herkes herkese karşı da yemin ediyorum bir oynadım elliye bilmem kaç.
Ben bile iki kill aldım. Utanabilirsin abi. Müsaade ediyorum.
Abi birini aldım yalnız ben. Al, aynen aldım.
Beni bekleyin. Fur- Furkan öldü mü? Furkan'ı göremiyorum ben map'te.
Ya bana niye kendi adamım vuruyor ya?
Abi bir saniye, kendi adamın sana arkadan... Oha o bizden değil miydi? What?
Aa aldım birini daha. Allahu Ekber.
Abi bir şeyler oluyor. Benim ekran falan sapıttı.
Ya abi
Abi bu Chivalry nasıl bir oyun?
bu işte Warband'a benzemez Kardo. Burada kes, kesici delici olaylar oluyor.
Harbiden ya. Biz Warband çocuğuyuz da yani burada yemiyor abi. Burada yemiyor.
Abi burada kelle gidiyor. Kelle koltukta yaşıyorsun yani. Anlayacağın.
Ve hiç blok yapamıyorum biliyor musun abi? Bir tane bile atak bloklayamadım ben.
Abi nasıl biliyor musun? Adam savurduktan yani o kılıç sana gelmeye başladıktan sonra şey yapacaksın.
Ya şerefsizsin sen ya.
Ya bu hero nasıl savaşıyor ya?
Ya bu Herod hack zaten, hack.
Abi adamın pingi nasıl sekiz? Ben ona anlam veremedim ki.
Kendi server'ı çünkü.
Herifin kendi server'ı mı? O zaman kendi serverında ona sövmeyelim bence.
Değişmiyorsa, sabit sekiz kalıyorsa onun server'ıdır.
Sabit sekiz abi. Onun serverı anlaşılan.
Aa, o zaman onun server'ı. Tabii tabii öldürür ikimizi.
Helal olsun Samet abi yazmış arkadaş da. Dostum çok teşekkür ederim de. Ben sadece ölüyorum burada. Oğlum arka cebik yapmayın ya. Abi adam önce seni aldı sonra beni aldı.
Abi bak ben küfür etmemek için kendimi kasıyorum şu an. Yani elimde olsa şu an var ya bak. Normalde de kendi chivalry videolarımda da etmemeye çalışıyorum. Etmiyorum da. Abi adamlar spawn'umuzda.
Sal gitsin. Nasıl spawnımızda ya?
<coughs> Abi in-, indiğinde öleceksin. Görürsün birazdan.
Yo bence bizim adam.
Yo hayır.
Abi hayatımda ilk kez oynuyorum şu Chivalry'yi. Nasıl abi, benim bura boştu. Ben kendi adamıma çaktım iki tane. Ya şu bebe niye shut up deyip duruyor? Sanırsam bu arkadaş da Türk de, yanılmıyorsam annesi babası bu çocuğu hiç sevmemiş. Hani şey demiş herhalde, sen benim evladım değilsin, bir git ötede yaşa falan gibisinden.
Aynen.
E benim evladım olsa şahsen cebine eroin koyup bize ihbar ederim.
Ha. Uuu ne koydum. Nasıl ölmedin sen? Uçarak bir kılıcı koymuşum, yemin ediyorum iki seksen.
Ben sizi izleyemiyorum mu öldüğümde? Mendo'yu izliyorum şu an ve kafadan yedi Herodot ve...
Abi hile! Allah çarpsın hile ya.
Ben hile miyle bilmiyorum abi valla. Oyunu ilk kez oynuyorum yani ben. Ay ay. Benden izleyenler muhtemelen çıldırdı zaten.
Abi yine kill almışsın iki tane. Furkan'a bakar mısın? Furkan avucunu yalıyor şu an.
Furkan... Yok be abi, Furkan da oynuyor.
Furkan abi senin altında.
Abi birini aldım. Abi birini daha aldım. Abi neler oluyor? Abi kendi adamımı da aldım. Hızıma hakim olamadım bir ara böyle herkesi çok çok çok. <laughs> Sadece ben de Menderes abi iş yapıyor diyor.
Gel buraya.
Ben de taşıdım canım şimdi. <laughs> Abi orayı görmem lazım var ya. Hayır beni niye atıyorsunuz? <laughs> Kazara oldu. Kazara oldu. Özür dilerim.
Uf kafaya. Delete diyeyim de sana.
Ay delete mi? Ay kazara oldu. Aa serverdan atıldım. Vallahi atıldım. Ay. Affetmiyorlar abi. Dur tekrar geleceğim. <laughs> Ay beni niye attınız ayol?
Abi çok güzel uçtular. <laughs>
Ulan ne güzel oynuyordum be. Aa server full.
Abi, abi sen gidip sen gidip milleti vurursan normal.
Bilerek yapmıyorum ki ama ayırt edemiyorum abi.
Tamam da abi. Abi nasıl ayırt edemiyorsun? Ben sana diyorum ki kırmızıyı hangi renk görüyorsan ona göre karar ver. Yeşil
Abi hepsini hepsini bir tek renk göremiyorum işte. Sorun orada başlıyor zaten. Bir saniye. yirmi üç kişiye düşmüş server. Geliyorum tekrardan. Ban yemişim be. Nasıl abi? Vay dakika bir gol bir ban yemişim. O halde benden bu bölümlük bu kadar arkadaşlar.
on üç dakikala.
Bölümün devamını Menderes abiden izlersiniz.
Yok abi yok yok. Gireriz şimdi bir server'a ya. on üç dakikada bırakmayalım.
O zaman ben o zaman ben kaydı durdurup bekleteyim, render atalım. Render atayım videoya.
Tamam tamam.
Ee, sonraki partta, yani sonraki partta değil. Bir, birazdan oyun devam eder arkadaşlar. Görüşürüz. Yalnız o bana ban attıranın var ya.
Abi sallıyorsun.
Anasını, avradını.
Etrafa sallıyorsun kanka ya. Şimdi seni ayırt etmen lazım. Bak bakacaksın.
Edemiyorum abi.
Üzerine gel hangisi üzerine geliyor ona bakmıyorsun ki sen direkt savuruyorsun. Bilmediğin halde. Bilmiyorsan bekle saldırıyor mu? Ona göre vur bence. Bence yani.
Ay ay ay.
Bence benim benim dediğimi bir düşün. Şimdi bekle.
Sen e, server'a gir de abi. Server'dan ban yedim amına kodumun yerinde ya. Ulan nasıl banlanmayı beceriyorum anlamıyorum ki.
Girdim. Ama burası modluymuş. Neyse gir ya.
Refresh'teyim bir saniye. Bende gözükmüyor. Ha gö gözükmüyor abi.
Neyse girme ona boş ver. Çıktım ben zaten.
Gözükmüyor ki bende.
Tam tam çıktım zaten. Ondan gözükmez. E bakıyorum şu acemi serverında bir şeye boşalsın diye de yok. Nerede ya şu? Abi bir tane buldum. Gel pump. Ping, ping yetmiş sekiz tertemiz. Çıkar şimdi sen de.
Geliyorum abi. Aha gördüm. Girmeye çalışıyorum şu an. Şu an doluyor.
Tamam.
Loads'ta. Aha tamam, loading ekranındayım abi, geliyor. <clears throat> Bir de aynı tarafa geçebilirsek mükemmel olacak ya.
Şahane şahane. Muazzam.
Ay, ay. Yalnız var ya, ben bu oyunu hiç sevmedim ha. Kimin salak oyunu.
Mason.
Tabii ki mason.
Abi mason geçtim ben. Burada ölünce doğmalı mı? Doğmayı mı bekleyeceğiz?
O civar bir şey bilmiyorum. Bakacağız.
Ben doğdum şu an.
Ben de doğdum.
Tamam o zaman başlatalım mı?
Gördüm ben seni. Başlat sen kanka, ben, ben durdurmamıştım zaten.
Tamam. Render atarsın abi, sövdüğüm yerleri kesiver.
Ya sıkıntı yok. Sıkıntı yok ya.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, başka bir server'a geçtik. Sağ olsun Menderes abi de beni fazla bekletmedi. Ee, bilerek
Aynen düşman düşman bak bu.
tam bu düşmansa ona, ona göre hareket ederiz o zaman.
Uf koydum bir tane.
Pardon abi, galiba sana geçirdim.
Aldım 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 aldım. Bizden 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 bizden.
Şu düşman mı? Değil. Tamam. Tamam.
Ben saldırmadıkça bak işte.
Bu düşman mı? Değil. Tamam. Sen saldırmadıkça hareket etmiyorum ben.
Abi bunlar bizden, bizim spawn la bura. Gel abi. Bak kafamda tiki görüyorsun zaten sen.
Bana asist geldi mi?
Gelirsin.
Görüyorum, görüyorum.
Ha. Burası şey. Do- boş. Yo aynen gel.
Ah.
Bakalım.
Eklerim Ottomancım. Bir saniye abi, şuna eklerim yazayım da şu, şuna dediğim arkadaşa.
Ya ben bende var zaten Ottoman ya. Onu şey yaparız.
Yani şuna dedim yanlış anlaşılmasın şey yani hani oyunda Menderes abi beni guardlasın e, maksadında. Gerçekten kıvırmıyorum şu anda.
Anla, aynen. Yok biliyorum canım zaten.
Furkan da geldi zaten. Yok ben arkadaşlar yanlış anlamasın diye dedim.
Tamam. Buradan buradan gel ya, buradan gel.
Ya abi hani trollemek amacıyla bir şey yapmadığımı görüyorlar. İnanın her renkleri ayırt edemiyorum. Hepsi birbirine giriyor.
<laughs> Aa düşman.
Aa! Bu düşman.
İkisi düşman.
İkisi de düşman. İki tane var, bir tane yanda var.
Bekle. Bekle. İki. Şu sağdaki onlar da düşman. Bak oradakiler full düşman.
Tamam.
Bunda da düşman. Arkamdan geliyor şu an.
Abi aldım. Abi aldım. Şu da düşman herhalde.
Aynen.
Arkadan biri gelmiş sana.
Evet.
Aa birini daha almışım ben. Ops. Aa.
Kendi adamını öldürdü salak.
Aa beni de arkadan başka biri öldürdü. İyi abi bu sefer e, sayende bir şeyler yapabildim ya. İki kill aldım böyle direkt girdiğimde.
Aynen bak. Şimdi e, sen doğdun mu? Bekle.
Tamam bekliyorum şu an.
Doğdun. Çık oradan dışarı hacı. Burada düşmanlar var.
Tamam çıktım.
Gel çabuk. Çabuk gel.
Tamam çıkıyorum çıkıyorum çıktım. İndim indim indim. Bir tane düşman var direkt.
Bak Ottoman Empire tek başına. Düşmanlara karşı tamam halletti. Tamam.
Halletti, adam aldı. Güzel. Abi arkada düşman mı var? Yok deli gibi geliyordu da herif.
Yo bizim bizim abi. Ben söylerim sana. Sıkıntı yok.
Ha şimdi ben oyunun yavaş yavaş bloklama taktiğini de çözdüm abi. Ee, basınca direkt bloklayıp çekiyormuş. Bloklu tutmuyormuş.
Oo. Abi bak gel yanıma. Çöm yere. Gel buraya.
Ne oluyor be?
Çöm yere gel yanıma.
Tamam.
Burada canını dolduruyorsun. Bak çömerek böyle can doldurursun.
Okey. Okçulardan mı hasar aldık?
Bana ok attı gerizekalı.
Bizim adam okluyor.
Oklasın oklasın. Benim canım doluyor şu an. Onu bekliyorum. Hadi gidelim. Bak bak okçu var şurada bir tane.
Bir saniye benimki de neredeyse doldu dolacak. Tam doldu, geliyorum arkandayım.
Bak şu okçuya bak şerefsiz.
Sağ sol yapa yapa.
Abi ikisi aynı anda oldu. Öldü kaç.
Furkan nasıl şeyi öldürdü?
Bunlar bizim adamlar hep. Bak burada düşman yok şu an.
Tamam.
Gel hacı.
İleriden bir düşman geliyor, iki tane.
Aynen geliyor. E, iki, ikisi de düşman hacı bak. Gel buraya. Yanıma gel.
Abi ben şu an iki düşmanın arasındayım. Abi aldım birini. Abi bir tane okçu var. Tam headshot dedim galiba ya.
Üf, ben öldüm ya.
Neyse sağlık olsun. Aa güzel, ben oyundan zevk almaya başladım. Bu arada bunun level sistemi ne abi? Hani bir experience falan geldi bana.
Abi e, kestikçe experience geliyor işte ya. Level atlıyorsun.
E, peki bir stat kim falan?
Şey ama şey ne bu acı biliyor musun? Ee, e, level atladıkça mesela diğer serverlara giremiyorsun, anladın mı? Amatör versus middle oynayanlar versus işte zor, en en e, zorda oynayabilenler hani prolar.
Aha.
Hani ona göre bir ayrım olsun diye şey yapmışlar.
Of. Abi beni öldürmeseydin keşke. <laughs> Keşke benim kafamı çekiçle ezmeseydin abi.
Ezdim ama ya- e, bir adamı aldım hacı. Öyle de deme yani.
Aa, beni feda ettin yani, anladım.
Aynen. Feda et- etmeliyiz bazen bazı şeyleri.
Anlıyorum.
Sana bakıyorum.
Anlıyorum. Abi çok noob'um değil mi?
Gör görüyorum seni.
Yo. Bana diyorsan. Yo. Bana diyorsan noob falan değil abi. Bana göre yani ben daha yeni oynuyorum oyunu zaten.
Yo ben sana noob demedim ki.
Yok yok şey e, Ottoman Empire ben noob muyum falan.
Abi kapının önü çok karışık.
Abi iki kişi geliyorlar sana galiba. Abi bizim base'deler. Abi üç kişi bizim base'de. Üç mavi bizim base'de şu an. Ya bizim spawn'ın içine doğru giriyor. Ve biri onlarla kapışıyor, Furkan muhtemelen. Yok sen misin?
Abi beni aldılar ya. Beni abi tutacaksın abi tutacaksın.
Abi üç kişiyi nasıl tutacaksın? Gözünü seveyim, üç kişiyi nasıl tutacaksın?
Burası Chivalry, her şeyi yaşayacaksın.
Değil mi?
Bu haritayı da seviyorum ya. Güzel harita. Ama burada kırmızı ol- değil maviler olacaksın aslında.
Aa, bilmiyorum. Ben Cerit'i nasıl alabiliyorum? Benim iki tane var, bıçak var. Üç tane var, balta var.
Abi bana ok atan, tamam mı?
Dört tane var.
Bana ok atan kendi takımdaki arkadaşım. Bu videoyu...
Furkan Furkan kazara atmıştır.
He.
Abi sakin.
Hayır hayır Furkan.
Furkan kafa. Abi arkadan iki kişi, arkadan iki kişi. Aldım aldım, sakin sakin, bizim adam sakin, iki kişi bizdendi.
Abi bende frame drop oldu ya.
İyi.
Bu ne böyle?
Abi bir şey soracağım. Buradaki şeylerin kilidini niye açmaya çalışıyor maviler?
Bir saniye abi.
Görev ne onların?
Bilmiyorum da benim frame drop oldu nedense, ben anlamadım şu an.
Bende bir şey yok şu an. Sakin gibi.
İşte bende neden bende oluyor onu anlamadım.